Sadece C H P'li belediye başkanları için ifade etmiyorum. Bütün belediye başkanlarımız e, olağanüstü çaba harcıyorlar.
Sonra da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin koordinasyon merkezine geçti.
İkinci günden itibaren Defne'ye yerleştik. Burada bir çadır kent oluşturduk. Gönüllü doktorlar var.
Çok güzel bir görev e, üstlenmiş durumdasınız. Sonuçta acı hepimizin ortak acısı.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleketin halini, ahvalini anlatmaya devam ediyoruz. Evet, bugünün konusu gündeme bomba gibi düşen bir haberdi. Haberde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Antakya Defne'de Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından kurulan çadır kentte Tahir Büyükakın'a teşekkür etmesi gündem oldu. Herkes bunu konuşuyor. Kimileri Tahir Büyükakın'a kızıyor, kimileri Kemal Kılıçdaroğlu'na kızıyor. Artık kimin ne dediğini çok umursamayacağız ama şu önemli, hakikaten bugün gerilen siyasi ortamın, ülkenin bugün içinde bulunduğu durumda insanların birbirine hoşgörü ile yaklaşması gerektiğini hatırlatan bir tablo ile karşılaştık ve şahsen ben çok memnun oldum. Aslında şaşırmadım da. Neden şaşırayım ki? En az üç yıldır bu ekranlarda birçok Cumhuriyet Halk Partili insan, meclis üyesinden tutun, başına bir iş gelmişinden tutun, eski muhtarından tutun, çiftçisinden tutun, sokaktaki insanına kadar herkesin, pek çok insanın Tahir Büyükakın'a teşekkür ettiğini zaten göstermiştik, izletmiştik. Evet, bunlar bizim özel çabalarımızla ortaya çıkan bir şey değil. İnsanlar teşekkür ediyor kardeşim. Neden teşekkür ediyorlar peki? Yani durup dururken ne oluyor da bu insanlar kendi partilerinin belediye başkanı dururken AK Parti'nin belediye başkanına teşekkür ediyorlar? İşte İzmit'te evi yanan bir kadınla başlamıştı her şey. O evi yanan kadın çıktı bu ekranlardan Tahir Büyükakın'a teşekkür etti. En az üç yıl oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne aidiyeti olan pek çok insan çıktılar, yine Tahir Büyükakın'a teşekkür ettiler. Bu ayıp değil. Neden ayıp değil biliyor musunuz? Eğer insanlara insanca davranırsanız, insanca bir ilişki kurarsanız ve elinizdeki imkanları insanlar için kullanırsanız, insanlar da size teşekkür ederler. Partizanlık yapmaya gerek yok burada. Çünkü solunda, sağında memleketini seven herkesin ortak bir amacı olmalı. Ama bu ortak amacın ne olduğunu da iyi bilmeliyiz. Biz hep diyoruz ki Tarım gelişsin, hayvancılık gelişsin, bağımsız olalım, tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti olsun ve ülkemizi sömürenlerden ülkemizi kurtaralım. Bu ülkenin kaynakları ve zenginlikleri kendi insanımıza, kendi halkımıza yeter de artar bile. Bir tane yoksul kalmaz, bir tane evsiz kalmaz ve böyle depremlerde, böyle afetlerde hiçbir şekilde yapılan binalar bu şekilde yıkılmaz. Evet, bizim dediğimiz budur. Ve Tahir Büyükakın da dedim ya, insana yakışır bir şekilde yaklaşıyor. Hatay'daydım, Kocaeli'de yaşıyorum, Kocaeli'de neler olduğunu görüyorum. Muhalif bir insan olarak da ben bu kentte kimin ne yaptığını iyi biliyorum. Gerçekten, gerçekten baktığımız zaman tarım projelerinde Türkiye'de en önde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Tavsiyelerimize, önerilerimize kulak veriyorlar. Bizleri dinliyorlar. Pek çok insan, insanı dinliyorlar. Konusunda uzman olan insanları dinliyorlar. Önerilere açıklar ve gayretle çalışıyorlar. Bunları yapmak için ellerindeki tüm imkanları da kullanıyorlar. Evet, bu iyi bir şey değil mi? Elbette herkesin hataları vardır. Elbette tüm yönetimlerin hataları olur ve bunları da söylemek bizlerin de görevi. Ama bugünkü tablo gerçekten beni şaşırtmadı. Kimileri Kemal Kılıçdaroğlu'na kızıyor, kimileri Tahir Büyükakın'a kızıyor. AK Partililerin bir kısmı, duyuyorum, Tahir Büyükakın'a kızıyorlarmış. E kardeşim, niye kızıyorsunuz yani? Adam kötü bir şey yapmıyor ki. Örftendir, adettendir, kapıya kim gelirse gelsin geri çevrilmez. Düşmanın bile gelse kapıya en güzel yere oturtursun. Eğer evine gelmişse bir insan, eğer mekanına gelmişse bir insan, orada ona silah çekmezsin, orada ona saldırmazsın. Anadolu kültüründe bu var. Eğer bir insan kapına geliyorsa kapıyı açıp buyur edersin. Bu böyledir. Yani Tahir Büyükakın geleneklere ve göreneklere aykırı hareket etmedi. Bu toprakların geleneklerine, kültürüne göre hareket etti ve doğru olan bir şeyi yaptı. Hele ki Hatay gibi hoşgörünün kenti dediğimiz, dinlerin buluştuğu kent dediğimiz, barışın kenti dediğimiz bir kentte orada ne yapsaydı, kavga mı etseydi, kovsa mıydı Kemal Bey'i oradan, sokmasa mıydı içeriye, olur mu böyle bir şey? Saklayacak bir şeyi yok ki Tahir Büyükakın'ın, gizleyecek bir şeyi de yok. Allah'tan bir provokatör de çıkmadı aradan, yani onu da söyleyelim. Evet, Kemal Bey'e de kızanlar var. Vay efendim niye gitmiş oraya? Vay efendim neden böyle olmuş? Halbuki oysa şöyle düşünün, orada çadırlarda yaşayan insanlar çıkıp deseydi ki bizim aç kalıyoruz, biz gıdasız kalıyoruz, tuvalet yok, su yok, elektrik yok, üşüyoruz, donuyoruz, ayakkabımız yok, giysimiz yok deselerdi, Doktorumuz yok, ilacımız yok deselerdi elbette bu çok büyük bir gündem olurdu. Kılıçdaroğlu'na hiçbir C H P'li kızmazdı. Neden? Çünkü e, gitti bir sürü insan onun etrafını sardı, şikayetlerde bulundular. E, öyle olmadı işte. Ben o çadır kentin kuruluşunda oradaydım. Pek çok haber de yaptım oradan. Çocuklara anlattım orada. İnsanların Tahir Bey'e ne kadar çok sempati duyduklarını gösteren videolar da yayınladım. Çocukların sevgilisi olduğunu söyledim. Oradaki insanların sevgilisi olduğunu söyledim. Gördüm bunları. Gözümle gördüğüm için orada herhangi bir şekilde birilerinin beklediği gibi bir provokasyonda yaşanmadı. Çünkü yok. Bakın gelen hiç kimse çadırsız kalmadı orada. Ben oradaydım, gözlerimle gördüm. Kimse battaniyesiz, yataksız kalmadı. Tuvalet sıkıntısı en kısa zamanda çözüldü. Şimdi banyoda yapılıyor ve bir hastane yapılıyor ve bunun yanında bir de konteyner kent yapılıyor. Yani düşünün, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bin yüz kilometre öteden kalktı. Oradaki belediye hizmetlerini yürütüyor. Ama daha önce seksen iki can da kurtardı. Kocaeli Büyükşehir ekipleri seksen iki insanı enkaz altından çıkarttılar arkadaşlar. İnsan hayatı, seksen iki tane can ve insanları doyurdular. Her gün binlerce ekmek çıkartıyorlar. Binlerce yemek çıkartıyorlar. Hiç kimseyi ama hiç kimseyi aç bırakmıyorlar. Bakın oradaki personel kendisi, inanın buna, yatakta yatmadı. Gelen depremzedeye verdi yataklarını. Oradaki personelin kendileri çadırda kalmadı. Arabada yattılar, buldukları arabalarda büzüşüp yattılar. Soğuktan dondular ama hiçbir depremzedeyi, oraya gelen hiçbir depremzedeyi çadırsız bırakmadılar, battaniyesiz bırakmadılar, sobasız bırakmadılar. İlaç. İşte Kocaeli Eczacılar Odası oradaydı, Melih Hamay da oradaydı ve her gün bir tır ilaç geldi Kocaeli'den oraya. Pek çok kurumdan yardım geldi, pek çok dernekten, vakıftan, her yerden yardım geldi ve bu yardımları tasnif edip insanlara dağıtmak da ayrı bir iş değil mi? Bütün bunlar başarıldı. Hatta Kocaeli'den berberler bile getirildi oraya. İnsanların, çocukların biraz olsun yüreklerine su serptiler. Birazcık normale döndürmeye çalıştılar. Orada çalışan insanların ben çok büyük bir aşkla, şevkle, inançla çalıştıklarını gördüm. İnanın buna yani. Yani bir belediye başkanı on gün yıkanmıyor. on gün arabada yatıyor. Ben oradan ayrıldıktan sonra daha kaç gün arabada yattılar. Kaç gün yıkanmadılar. Şartlar ağır mı arkadaşlar? Şartlar gerçekten ağır. Hava şartları, hava koşulları ağır. İnsanlar üşüyorlar. Evet, dışarıda çadır sıkıntısı olabilir ama Kocaeli Büyükşehir'in olduğu yer hiçbir yerde çadır sıkıntısı olmadı. Belediye başkanları ile birebir konuştuğunu iyi biliyorum Tahir Büyükakın'ın. Bunun yanında Antakya Belediyesi'ne, bugün Antakya Belediyesi'ne destek oluyorlar. Bütün iş makinelerini onların oradaki hizmetleri görmesi için kullanıyorlar. Bunun yanında o belediyenin ayağa kalkması ve yeniden örgütlenebilmesi için, işlerini yapar hale gelmesi için kırk konteyner ile hizmet binaları oluşturuyorlar.
Yani belediye o bölgede yeniden işine devam edebilmesi için bu konteynerlarla onlara çalışabilecek alan yaratıyor. Yani iyi niyetle, samimiyetle orada yaşayan insanların acısını, sıkıntısını içinde hissederek çalışan insanlara teşekkür etmek bu kadar da ayıp bir şey değil herhalde yani. Kemal Bey teşekkür ediyor. E, pek çok insan teşekkür ediyor. Orada çadırda kalan kadınlar, çocuklar, erkekler, herkes Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni, Kocaeli'yi öğrendiler. Geçtiğimiz videolardan bir tanesinde söylemiştim. Kocaeli ile Kocaeli ile Hatay arasında inanılmaz bir bağ kuruldu. İnsanlar arasında, Hatay ve Kocaeli halkı arasında inanılmaz bir bağ kuruldu. Gönül bağı kuruldu. Çünkü orada bulunan herkes çok iyi biliyor ve söylüyorlar bunu zaten. Diyorlar ki bizim ilk imdadımıza yetişen Kocaeli oldu. Allah razı olsun onlardan diyorlar. Allah razı olsun Tahir Büyükakın'dan diyorlar. Bize en çok yardım oradan geldi. Bize burada yalnız bırakmayan onlar oldu. Ve bugün elektrik var, tuvalet var, banyo var, çadır da var. Konteyner kent yapılıyor, hastane yapılıyor. Yani bir belediye bin yüz kilometre öteye gidip de orada ancak bu kadarını yapardı. Ve her gün binlerce insanı doyuruyorlar. Her gün binlerce insanı barındırıyorlar. Yani burada teşekkür etmek abesle iştigal değil. Kemal Bey oraya yalnız gelmedi. İstanbul, Ankara, Adana, Tekirdağ, Aydın, Hatay, Antalya belediye başkanlarıyla birlikte geldiler. Oldukça kalabalık bir ekiple geldiler. Ve orada hiç kimsenin şikayet etmediğini gördüler. Oysa gittikleri pek çok yerde halkın şikayetleriyle karşılaşıyorlardı. Yalnız Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin çadır kentinde hiç kimsenin şikayetiyle karşılaşmadılar. Çünkü şikayet edecek bir şey yok. Yapılabilecek en iyi hizmet en iyi şekilde veriliyor. Şaka değil bu arkadaşlar. Kolay da değil. Bakın günlerce uykusuz kalan insanları düşünün. O soğukta arabada üç dört saat uyuyabileceksin. Çorabını dahi değiştiremeyeceksin ve on gün hiç banyo yapmayacaksın. Daire başkanları öyle, müdürleri öyle, yani personel öyle. Gözlerimle gördüğüm şeyi söylüyorum ve ben gerçekten saygı duydum. Orada bu görevleri üstlenen insanların hepsine bir of bile demediler. Tahir Büyükakın dahil olmak üzere hiçbir tanesi of demediler. Bir tane depremzedeye surat asmadılar. Şikayetçi olmadılar. Çünkü oradaki durumu görüyorlar. Ve canla başla itfaiyesinden tutun, A takımından tutun, oradaki tüm personel hakikaten çok özverili çalıştı. Kemal Bey haklıdır. Kemal Bey doğru bir şey yaptı. Yani teşekkür etti. E bu kadar yapılan şeye de hakikaten teşekkür edilir.
İlk değil ki. Niye şaşırıyorsunuz? Tahir Bey'e teşekkür eden ilk C H P'li değil Kemal. Dediğim gibi pek çok insan çıkarttık, konuşturduk. Herkes teşekkür ediyor. Önemli olan insanlık. İnsan olabilmek ve insan kalabilmek. Oturduğun o koltuğun, elindeki o gücün seni şımartmasına izin vermemek. En önemlisi bu. Hep diyorum ya, insan olursanız, insan olabilirseniz, hangi partiden olursanız olun, siz bu memleket ve insanlar için iyi niyetle çalışıyorsanız, insanlar bunu görürler ve teşekkür ederler. Bu çok ağır bir şey değil. Ne Cumhuriyet Halk Partililer kızsın ne de AK Partililer kızsın. Doğru olan budur. Hatta övünsünler. Ana muhalefet partisinin lideri gelmiş AK Partili belediye başkanına teşekkür etmiş. Övünün kardeşim yani. Onu oraya niye kabul ettin diyeceğinize övünün. Her yerde şikayet varken Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin çadır kentinde bir tane şikayet olmadı. İnsanlar dua ediyorlar. Övünün. E bizlere de teşekkür etmek düşüyor. Ne yapalım? Etmeyelim mi? Evet, ben canı gönülden hem Kemal Bey'e böyle bir olgunluk gösterdiği için teşekkür ediyorum. Doğru olanı yaptı. Hem de Tahir Bey'e ve personeline, ekibine orada özveriyle çalıştıkları için, insanlarımızı orada yalnız bırakmadıkları için, tüm imkanlarını seferber ettikleri için, gecelerini gündüzüne katıp da uykusuz, uykusuz bir şekilde tüm gününü oradaki insanlar için harcadıklarından dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Kemal Bey'e de teşekkür ediyorum. Doğru olan budur. Toplumsal mutabakat işte budur aslında. Toplumsal barışın da temelleri böyle atılır ama eğriye eğri, doğruya doğru diyeceğiz. Yanlışa yanlış, doğruya doğru diyeceğiz. Bu kadar gürültü ve patırtıya gerek yok. Türkiye'nin sorunu bu değil şimdi. Türkiye'nin çok daha büyük sorunları var. Bu sorunları çözelim.